İstiyorum. Bildiğiniz gibi iki bin dokuz yılında ilçe yapılan Ataşehir'de Mustafa Kemal ve Aşık Veysel Mahallesi planları rahmetli Kadir Topbaş döneminde iki bin on üç, iki bin on beş ve iki bin on yedi yıllarında sürekli olarak plan hazırlandı. İmar Komisyonu'na geldi ama ne hikmetse plan İmar Komisyonu'na geçmeden iade edildi. Burada o dönemde arkadaşlarım var. Hem meclis üyesi arkadaşlarım, meclis üyesi arkadaşlarım var, hem de Adalet ve Kalkınma Partisi ilçe başkanı yapan arkadaşlarım var. Sadık Bey var burada. O tarihi iyi hatırlarlar. Şimdi niye bunu söylüyorum? Geçmişi biraz hatırlayacağız ki bu sorunu bu meclis dönemi bitmeden, yani iki bin on bu dönem bitmeden, yeni dönemde iki bin yirmi dört dönemine girmeden seçimlerine Mustafa Kemal Aşık Veysel, İçerenköy ve bu mahallenin planları çıkmış olsun arkadaşlar. Şimdi burada hiç kimseyi suçlamak, suçlamak istemiyorum. Ama sonucu önemli olan burada sorunu çözmek. Onun için sizleri bugün buraya çağırdım. Bildiğiniz gibi bundan bir yıl önce Mustafa Kemal Aşık Veysel planları meclise çıktı. bir bölü beş binlikte, beş binlik planlar bize geldi. Ama maalesef çıkan bu plan mahallenin sorunu asla çözmüyordu. Çok kötü bir plandı. Mahallenin yüzde kırkı yeşil alan, mahalle komşularımıza bir cemevi ve alt tarafı komple inşaat yapılamaz plan notları vardı. Bu arada Büyükşehir'de İmar Komisyonu Başkanı Adnan Bey'le görüşmem sonucunda çözümü nasıl yaparız dedik. Hep beraber oturduk. Dediler ki bakanlıktan bu bölgeyle ilgili bir çalışma yapın. Bu kısımlarla ilgili bize belgeleri getirin. Sadık abi ne zaman teslim ettik bunları?
on gün önce teslim ettim.
He?
on gün oldu.
on gün önce bakanlıktan geldi. Biz Büyükşehir'e teslim ettik. Büyükşehir'de şu anda Mustafa Kemal ve Aşık Veysel'in bir bölü beş binlik planları hazır. Binlik plan yetkisi de buraya verdiğimizde zaten orada şu anda Ataşehir Belediyesi'nden üç arkadaşımız orada çalışıyor Büyük, Büyükşehir'de. Böylece de yılbaşından önce önümüzdeki ay ve birinci ayda Mustafa, Mustafa Kemal ve Aşık Veysel'in planları çıkmış olsun diye bugün bir toplantı yapıyoruz. Bu planlar bildiğim gibi daha önce çıktığı dönemde bir yıl önce maalesef plan çok sağlıksızdı. Bir daha ada transferi yoktu. Arkadaşlarım iyi hatırlar. beş bin metrekare koymuşlardı toplaşma alanlarına. Ama maalesef beş bin metrekare toplaşan Mustafa Kemal Aşık Veysel'de çok az bir yer vardı. Biz onu şöyle söyledik arkadaşlara, yetkili arkadaşlara. Bunları bin metrekare, iki bin metrekare, üç bin metrekare olaraktan planlayalım. Ada transferini koyalım.
E, yeşil alanla ilgili çalışmayı yapalım ve sorun çözülsün diye. Ancak zaten Mustafa Kemal ve Aşık Veysel'de bu şekilde bir plan uygulaması yapılırsa sorun çözülüyor. Yani komşularımız da burada şöyle bir şey algı, algı var. Ataşehir Belediyesi bu planları tutuyor. Önce şunu herkese bilmesi istiyorum. Belediye başkanı olarak ve Ataşehir Meclisi'nin plan yapma yetkisi yok. Planları bütün yapma yetkisi de Büyükşehir. Yani Büyükşehir istemediği müddetçe bu planları hiçbirimiz yapma şansımız yok. on yıl Kadir Topbaş döneminde, rahmetli Kadir Bey döneminde olmadı. beş yılda bu dönemde olmadı ve süre doluyor. Son şansını kullanmak istiyoruz mahallenin. Burada aday olmak isteyen arkadaşlarımız var. Yarın sokağa çıktığınızda Mustafa Kemal Aşık Veysel'e gittiğinde ne diyeceksiniz? Ne diyeceksiniz? Yapmadık diyemeyeceksiniz. Ne diyeceksiniz? Ataşehir Belediye Başkanı yapmadı. Ben de halk burada söylüyor. Ben yaptım, Büyükşehir yapmadı. Ben yaptım. Ben üzerine düşen şeyi fazlasıyla yaptım. Büyükşehir yapmadı. İki dönemde aynı sorun maalesef çözülmüyor. Yapamadı sorun çözülmüyor arkadaşlar. İmar Komisyonu'nda şöyle bir şöyle bir şey var. Arkadaşlarım burada beş kişi Adalet ve Kalkınma Partisi'nden, üç kişi Cumhuriyet Halk Partisi'nden. Yani çoğunluk Adalet ve Kalkınma Partisi'nden. Cumhuriyet Halk Partisi üç kişi. Şimdi beş mi çok, üç mü çok? Doğal olarak beş çok. Orada görev yapan arkadaşlar herkesin iyi niyetli olduğunu biliyorum. Ama planın yetersiz olduğundan dolayı mahkeme kararıyla plan iptal edildi. Plan iptal edildi. Yeniden yapılan çalışma sonucunda bu ay yetiştirebilirsek, bu ay yetiştiremezsek önümüzdeki ay bu planın mutlaka ve mutlaka Mustafa Kemal ve Aşık Veysel'in meclise girmesi gerekiyor, sorun çözülmesi gerekiyor. Sadece burası mı var? İçerenköy planları altı aydır mecliste bekliyor. Sayın Bakan geldi, rezerv alan dedi İçerenköy'e. Halen mecliste planlar bekliyor, hiçbir sorun çözülmedi. Rezervle ilgili bir yazı da gelmedi. Bakanlık yazı göndermiyor. Aynı şekilde Kayışlar ve İnönü Mahallesi ile ilgili rezerv alanı dendi. Maalesef planlar orada duruyor. İmar Komisyonu'nda altı aydır da hiçbir sorun çözülmüyor. Yine aynı şekilde Ferhatpaşa planları altı aydır mecliste duruyor, duruyor. İmar Komisyonu'nda bekliyor. Maalesef meclis gündemine gelmiyor. Bunları vatandaşın en doğru olarak bilmesi gerekiyor. Zaten bu aydan sonra mahallede kendim anlatacağım. En iyisi sorunu burada hep beraber çözelim. Yarın belediye başkanı adayı olmak isteyen arkadaşlarım var. Milletin karşısına çıktığında ne diyeceksiniz? Ne diyeceksiniz? Niye çözülmedi planlar diye. Burada vereceğim, burada anlatın. Burada başkanım buradan konuşun. Buradan konuşun. El birliğiyle, iyi niyetle bu planların çözülmesi gerekiyor Ataşehir'de. Onun için burada hem Mustafa Kemal ve Aşık Veysel'de vatandaşlarımız var, hem onların bilmesini istiyorum. Burada her siyasi görüşten vatandaşımız var. Şöyle bir algı var, ben mahalleye gidiyorum.
Mahalledeki algı şu, ya başkan planlar niye yapıyor? Şöyle bir hazır cevap var. Vallahi AK Parti'ye gidiyoruz, diyorlar ki bu belediye başkanı sizin planlarınızı yapıyor. AK Parti arkadaşlarım burada. Söylesinler, ben plan var, yetkim var mı yok mu? Varsa yapmayan şerefsiz. Varsa yapmayan şerefsiz. Plan yetkisi bu meclisin yok arkadaşlar. Plan yetkisi büyükşehir. Bütün planlar büyükşehir'de yapılıyor. Demin de söyledim. sekiz kişilik imar komisyonu var. üç tanesi Adalet ve Kalkınma Cumhuriyet Halk Partisi'nin, beş tanesi Adalet ve Kalkınma Partisi. Buyurun. Demin bir arkadaşım orada söyledi. İstiyorsanız eylem yapalım. Hay hay. Eskiden ben solcuydum. on iki Eylül'den önce. Bu eylem işlerini iyi bilirim. Buyurun gidelim hep beraber eylem yapalım. Mahalleye yarın sabah bir yüz otobüse gidelim. Hiç benim için mahsur yok. Ama eylem yapmaz. Ama sorunu çözmek. Sorunu çözmedikten sonra eylem yapsanız olur. Daha önce ben gittik. Abdullah Der soyundu maşallah. Orada havuza da atladı. Bir sorun çözüldü mü? Hiçbir sorun çözülmedi. Sadece yeni sarı olsun planlar çözüldü ve kaldı elimizde. Şimdi burada bütün arkadaşlarımızın ben her siyasi partiden arkadaş iyi niyetli olduğunu düşünüyorum. Zamanın kısa olmasından dolayı zamanın değerlendirmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu planlar Mustafa Kemal ve Aşık Veysel planları meclise gitti geldi, gitti geldi. Bize bir sefer geldi, o da mahkeme kararı iptal edildi. Zaten çok sağlıksız planlar. Hatta bu planlar uzayınca bir şeyle bilmesi istiyorum Mustafa Kemal Aşık Veysel arkadaşlarımız, vatandaşlarımızın. Bu planlar uzayınca ben Adalet ve Kalkınma Grup Başkanı Vekiline gittim. Belediye Başkanı, Esenyurt Belediye, Belediye Başkanı'nın yanına gittim. Gittiğimizde Büyükşehir İmar Komisyonu arkadaşlarım da vardı. Yanında benim özel kalem müdürüm de Deniz Bey vardı. Öyle değil mi başkan? Bu Ataşehir planları nasıl çözeriz diye AK Parti Grup Başkanı Vekiliyle dört saate yakın bir toplantı yaptı. Sağ olsun. O dönemde kendisi de televizyonda kalktığında şunu söyledi. Dedi ki nereye planları çözüyorsun dediğinde Ataşehir planları çözüyoruz dedi. Tam bundan bir buçuk sene önce. Öyle değil mi Sayın Başkan? Ama maalesef planların hepsi duruyor. Daha çözülmedi, bekliyoruz. Çünkü çoğunluk bizde olmadığı için hiçbir şey yapamıyoruz. Ben burada Adalet ve Kalkınma Partisi arkadaşlarımdan ricam, Meclis İmar Komisyonu'na bütün planlar orada bekliyor. Mustafa Kemal ve Aşık Veysel'in birlikleri de geliyor. Bak Sayın Başkan aday olacaksın. İnşallah kısmet olsa aday ol. Yarın bu milletin karşısına çıktığında vallahi eğer bu planlar çözülmezse ben gider her şeyi anlatırım. Çoğunu da anlatırım. Onun için elinizde fırsat varken aday olmak isteyen arkadaşlar herkese söylüyorum. Bu planları çok acil şekilde çözülmesi gerekiyor. İçeri planları bekliyor, onu da çözülmesi gerekiyor. Ferhatpaşa planları bekliyor, çözülmesi gerekiyor. Hepsi İmar Komisyonu'nda. İmar Komisyonu onay verdiği an Ataşehir'ler duysun burada, sıkıntı yok. İmar Komisyonu onay verdiği an meclise geldiği an meclise olay bitiyor.
Çoğunlukta mecliste Adalet ve Kalkınma Partisi arkadaşlarım da ve onların da iyi niyetleri bekliyorum. Bu planların da birliği yaptıktan sonra önümüzdeki ay Büyükşehir'den çıkmasını bekliyorum. Komşularımızı heyecanla Mustafa Kemal ve Aşık Veysel'in bütün kanaat önderleri burada, dernek başkanları, muhtarlar burada bu planların çıkmasını bekliyor Sayın Başkanım. Söz sende, buyurun Sayın Başkanım. Gel. Sen buraya devam etmeyin. Buyurun. Sonra da